Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Roblox Hide and Seek oynuyoruz. Artık kanalımda bilgisayara geçtim. 2-3 gün önce babam bana yeni bir monitör verdi. Radyosu falan, kameram falan, video çekmem için, kanal atmam için. Video çekmek bilgisayardan daha kolay oluyor ama oyunları zor oluyor. Ama sizlerle birlikte bugün de Hide and Seek'i oynayacağız. Hiç oynamadım ama çok sevdiğim bir oyundur Roblox'ta Hide and Seek. Bu arada kanala yeni bir abonemiz oldu. 3 abonemiz oldu. Abonelerime teşekkür ediyorum. Like atanlara çok teşekkür ediyorum attılarsa. Yorum yapanlara, bilgi verenlere de çok teşekkür ediyorum. Daha çok abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ve bu malum bu aralar koronavirüs ve ben biraz daha korkmaya başladım. Kendinizi izole edin lütfen. Ve temiz olmaya dikkat edin diyelim. Uzaktan eğitiminizi yapın. Dershaneniz varsa dershanenin gönderdiği şeyleri yapın. EBA'ya girin. EBA TV'yi izleyin. Muhakkak izleyin. Çünkü okullar açılınca ki tatil biraz daha uzatılabilir gibi geliyor bana. Okullar açılınca daha bir tempo olmamız gerekecek. Tatilde bu tempoyu yapalım. Sınavlarımıza çalışalım ki okuldaki sınavlarımızda zorlanmayalım diyoruz. Ve oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuza gireceğiz. Bir 40 saniye beklememiz gerekecek. Evet, 40 saniye bekledik dediğim gibi. Ve Roblox açılıyor. Evet. Evet, görüyorsunuz profilim Yusuf 1453. Bunlar benim arkadaşlarım. Bazı oyunlarda istekliler falan attılar. Şu gördüğünüz H ile başlayan hesap, H harfiyle başlayan hesap benim kardeşimin annemin telefonundaki hesabı oluyor. ZZUNL'de kardeşimin kendi telefonundaki hesabı oluyor. Bir sonraki videolarımda ondan tavsiye olarak bazı oyunlar oynayacağım sizlerle. Evet. Hide and Seek Extreme oyunumuza girdik. Bilgisayarda hiç Hide and Seek oynamadım. Telefonda çok oynadım ama bilgisayarda hiç oynamadım. Bir de bilgisayarda deneyeceğim. Bir de kamerayı biraz çevirelim. Böyle daha net görürsünüz. Evet. 3 dakika 29 saniyemiz var. Ebe'yi izliyoruz. Biri burada. Bir arkadaş burada duruyor. Bir arkadaş burada duruyor. Ben duranlara bakmayacağım. Hareketlilere bakacağım. <laughs> Bir arkadaş burada duruyor. Bir arkadaş. Oo, hepsi duruyor bunların ya. Heh, tek bu hareket ediyor. Ben ebeyi izleyeyim en iyisi. Ne oluyor? Herkes de hareketsiz ya. Bir tek bizim ebe mi hareketli anlamadım. Nerede olduklarını da anlamıyorum etraflarına bakınca. Pek bir şey anlaşılmıyor.
Bu kamerayı da bir türlü araya ayarlayamadık. Şöyle kalsın. Aynen. Babam bana TDK radyo da verdi, kamera da verdi 3 gün önce. Onun için sesleri gayet iyi algılayabilirsiniz. Ve oyuna devam ediyoruz izlemeye. Evet, bir arkadaş. Zaten biz koşuyoruz ya diyelim. Ebe bizim iki katımızı hızlı koşuyor. Adamın yakınına değince bile biraz uzaktan kesebiliyor arkadaşlara. Evet. Atlayamadı. Oğlum istesen de oraya atlayamazsın. Boşuna uğraşma diyecektim az daha. Tamam. Aa, yine atlayamadı bak, tuttu. Gördünüz mü? Dediğim tuttu. Ama gerçekten yani onun içinden geçmesi biraz saçma oldu gibi. Orayı hiç görmemiştim. Ben zaten kolay yerlere saklanıyorum. Ama ebeler bazıları çok affedersiniz noob oldukları için bulamayabiliyorlar. Bu bir hakaret sanmayın yani noob. Yani prosu değil oyunların. Hakaret olarak sananlar var. Darinka 547 643 diye bir arkadaş. Bu arkadaş kutuların arasında. Bu arkadaş burada. Bu arkadaş hemen yanında herhalde. Nasıl girdiler? Ha. Bu arkadaş hala burada. <laughs> Ebe var ya, bunu yakalayacak sanmıştım. Yakalayamadı be. Evet, izlemeye devam ediyoruz. Eleman, eleman, eleman. Eleman, eleman, eleman. Evet. Sıkıldım ya. Evet, oyuna başlıyoruz. Artık oraları izlemeyesiniz diye biraz atlattık. Bir şeyler yaptık işte. Ebe arkadaş bu oldu. Biz olamadık. Zaten olmak da istemiyorum şu an. Yani kolay olsun. Bilgisayarda oynuyorum ya. Alışamadım. Bakalım. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi benim burada bildiğim bazı kritik yerler var. Tabii ebe biliyorsa sıkıntı. Bilmiyorsa değil. Mesela şu tekerleklerin, gördüğünüz o tekerleklerin içine girebiliyoruz. Ama ebe bizi bir aha, göremiyor. Nasılsa yani ben de olsam ben de göremem yani. O kadar diyeyim sizlere.
Evet. Ebe'yi burada bekleyeceğiz. Ya da ben çok hareketli dururum. Hiç sabredemem. Ebe'nin daha 22 saniyesi var. Taunt el sallıyor. Taunt el sallıyor. Ebe bazı yapıştırıcılar kurabiliyor. Glue koyuyor mesela. Yakalandın mı yani bir 10-15 saniye çıkamıyorsun. Ebe gelirse de yanıyorsun tabii ki. Şimdi 2 metre uzağından bile değilse GG. Şimdi ebeyi, kamerayı biraz şu tarafa koyalım. Ebeyi bu Spectate It'ten izleyebiliyoruz. Ebeyi izle gibi bir şey. Evet, ebeyi izliyoruz. Ebe bizim hiç yakınlarımızda değil. Alakası bile yok şu an. Ebe yakında falan değil yani. Evet, bu iki kişiyi yakalayacak gibi geliyor. İkisi de meydan. Oo, oo, beleşe avlar. Aha, ama ebe buraya giremiyor. Aa, girdi. Bakın, bu da bir bug. Bu da bir bug. Oyunun bir bug'ı var. Ebe bazı yerlere boyu uzun olduğu için giremiyor ama bazı ebeler yapıyor. Bu da yaptı nasılsa. Anlamadım. O nasıl öldü öyle ya? 2 metre uzakta ya. Ebe iyi. Yandık. Ebe iyi. Şuradan şu tahtanın üzerindeyiz işte biz. Yok, göremiyor şu an. İşte o boyalı şeyin, damgaların olduğu, yuvarlak şeylerin olduğu tablonun biz üstündeyiz şu an. Bu ebeye yolu biliyor mudur, bilmiyor mudur bilemem. Ben bir çılgınlık yapıp aşağı atlayacağım şu tarafa. Buraya atlamak zor oluyor. Bu eleman nasıl oraya çıkmış? Şu masadan mı atladı herhalde? Bu ikisi burada. Biz de burada takılıyoruz şu an. Bakın şöyle bir şey var mıdır? Yok. Bakın şuraya çıkıp duvara yanaşa yanaşa. Uuu, oyunun bug'ı ne? Uuu, çok iyi bir bug. Çok iyi bir şey. Ebe buraya gelemeyebilir ama ebe oyuncuları 2 metre uzağından aldığı için biraz kötü olur. Uzaklaşamıyorum. Tırstım şu an düşeceğim diye. Düşersem ebe meydanda. Ama düşmeyebilirim çünkü fırın orada. En uca gideceğim. Ay! Ebeden iyi kaçıyoruz şu anda. Evet. Uuu, ebe, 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 ebe. Etme bunu. Aa, ebe geri ışınlandı. Ebe geri ışınlandı. Bizi görmedi. Görse de gelebilir. Ama ben bazı bildiğim kritik yerler var. Ona fake atabilirim. Ki daha önce çok yaptım. Bakın biz şuradayız. Minicik noktayız biz. Minicik nokta.
Bakın. Şuradan ebe kırmızı şeyin arkasında. Ben buradan ineceğim. Hatta ben buradan direkt böyle ineceğim. Yakalansam da umurumda değil. Ben şuradan ebeye gayet fake'imi atarım. Tabii ebe gelirse, ebe biliyorsa. Ebe bizi görmemiş hala. İyi. Şimdi. Hop da hop. Şuraya atlayalım. Atla atla. Atladık. Buradan bu tarafa atlayacaktık. 50 saniye var zaten daha. Meydana çıkabilirim. Yakalayamaz. Ebe ebe görüyor mu beni? Ebe ebe. Şuradaki altını alalım da ziyan olmasın. Ebe ebe görüyor mu beni? Ebe. Ebe geliyor. Oo, 30 saniye kala yakalanmak istemiyorum. İmdat. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Atlayalım bir tarafa. Abi beni gördü. Aa, 2 metre uzağımdan nasıl aldı beni ya? Abi saniyeler kala be. Yapılır mı bu bana ya? Saniyeler kala ya. 9 kişiyi yakalamış. 11'de 9. 2 kişi kalmış. Aslında 3 kişi kalmıştı. Son olarak beni yakaladı adam. 10 saniye kala beleşe beni buldu. Uf. İşimiz var. İşimiz var. Evet. Backyard. Backyard. Şu an sayıyor. Ma5H. Ma5H. Acaba adım Maşa mı? Ne bileyim. Koyanlar oluyor. Ben de tahmin etmeye çalışıyorum. İttirmeyin, ittirmeyin. Ben her zaman bildiğim yere gideceğim. İttirmeyin, ittirme. Hah. Aferin. Adam ol. Şimdi. Buradan ileri, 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 ileri. Buradan zıpla geldik. Tamam. Oradan zıplamaya gerek kalmadan biz ocaktan geldik. Aslında şu sandığın içine de saklanabilirim ama ebe genelde biliyor. İçinden falan geçiyor işte. Şimdi burada takılalım biz ya. Aslında dolabın içini gösterebilirim size. Durun. Dolabın içine gidebiliriz. Zaten buradan ebeye ben büyük bir ihtimal fake. Bakın görüyorsunuz.
Bekleyin. Şuraya bir zıplasa. Abi. Uaa. Şu altına alalım bari. Tamam. Böyle kalmam ben ya. Biz burada takılalım. Hatta ben aşağı ineyim şuradan direkt. Ebeyi bekleyelim. Ziyaretçi mi? Şuradan gidelim bakın. Anca bizim boyumuz yetiyor ama bazı ebeler bak bulup girebiliyorlar nasılsa. Hop. Hop. Evet. Dur, olmadı. Kuruluş Osman izleyenler var mı? Aranızda beni izleyenlerden. Ben çok seviyorum. Sevenler varsa like atsınlar. Çektiğim bu akşam var. Kuruluş Osman saat 8'de. Oho. Abi ben zıplayana kadar ebe gelir, beni bulur, bir güzel yakalar, sonra kafamı kolumu falan keser. Ama daha ebe öbür uçta gördüğünüze göre. Bakın it yazıyor üzerinde, görüyor musunuz? Şuradan şurada şurada, şurada gidiyor gidiyor. Ebe gelsene. Uuu, korkmuyorum ki. Şimdi doğduğum yere gideceğim. Doğduğum yere genelde kimse gelmez. Ben de oradan bir şey yapacağım. Tabii ebe. Ebe gelir de bir çılgınlık eder de. Ebe ebe hoppa. Oo, sen burada mıydın? Kanka taktik güzel de görünürsün sen oradan. Oo, düşüyorduk dur. Oh. Abi gene düşüyorduk. Bu niye kayıp kayıp duruyor ya? Biraz ileri mi? Uf ya. Aa, şimdi. Abi ebe gelecek birazdan yani. Aha geliyor. Kesin geliyor. Bak bu hareketlendiğine göre gelecek. Allah Allah. Evet girdik. Doğduğumuz yer burası. Aha ebe de tam şuranın ortasında bekliyordu. Şimdi ebeyi izleyebiliriz rahatlıkla. O ebe daha uzakta. Ben biraz hareketlenip şuralara buralara gideyim. Daha bir dakika var. Yani bir dakikadan biraz daha fazla ama. Ebe beni bulamaz şu an. Bayağı bulamaz ebe. Görürse bir mucize gibi bir şey olur herhalde, tövbe. Geliyor bak, adamlar buraya falan çekiyorlar ebeyi. Yapmayın bunu bana. Bakın şuradan. Gözükür müyüm ya? Oğlum bu ne? Bunu niye koydunuz ya? Bu hiçbir yer kaplamıyor, bir şey etmiyor. Ortalıkta gözüküyorum ki ben burada. Of. İşimiz var.
Bu arada Ice Cream bölüm 3'ü izlediyseniz telefondan çekmek zorunda kalacağım. Biraz kasacak ama Ice Cream bölüm 4'ü de çekeceğim. Ice Cream bölüm 4'te artık bitirmeyi düşünüyorum. Bitiremezsek de bana... Bitiremezsek de artık ikinciyi yükleyeceğim. Zaten oyuna bakmak için yüklüyorum ben genelde. Bitirmek için değil. Oyunu bitirirsem bitiririm mantığındayım ben. Abi dur. Abi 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 onu yakalayacak. Sen onu yakala, ben buradan gideyim. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ana. Oo. Oo. Bunlar ebeyi buraya çekmesinler ki. Lan git. Git ona git. Ona git. Lan oğlum benim başımı yakacak adam. Adam benim başımı yakacak. Adam benim başımı yakacak. Ya oğlum adam benim başımı yaktı ya. Yine mi 10 saniye kala öleceğim? Hayır ölmeyeceğim. Gel lan buraya. Neredesin lan? Öldürecektin hani, ne oldu? Hayaller, hayatlar canım. Korkak. Oğlum adam benim başımı yaktı ya. Neyse. Adam benim başımı yakacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala beğenip like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz devamlarını da çekeceğim zaten. Hide and Seek'in. Sizlere gösterdim şimdilik oyunu. Roblox'ta daha inşallah bir sürü oyunlar oynayacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir mutlu hayatınız yaşayın inşallah diyelim. Konuşamadım. İlk bilgisayar videosu olduğu için biraz heyecanlıyım. Anlayın artık. Neyse. Biliyorsunuz her zaman söylediklerimi. Kanalı beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.